Evet çocuklar, uyku masallarımıza hoş geldiniz. Bölüm ikideyiz şimdi. Prens Kevin'in seçimi. Lina ve Prens Kevin cesaretle yola koyulmuşlar. Ormanları geçmiş, konuşan hayvanlarla dost olmuş, gökyüzü elasına tırmanan tepeleri aşmışlar. Karasis dağlarına yaklaştıklarında eski bir köprü, köprünün başında da aksakallı, pelerinli, elinde asası olan bir adam çıkmış karşılarına. Bu adamın yüzündeki ifadesinde bilgelik ve üzüntü bir aradaymış. Hoş geldiniz. Ben Adalet Lorduyum. Bu köprüyü geçmek öyle kolay değil. Bu köprüyü geçmek için Prens Kevin'in bir seçim yapması gerek. Merakla ne seçim diye sormuşlar. İki yoldan birini seçecek Prens Kevin. Biri kolay, güvenli ama küreye ulaşamazsınız. Diğeri karanlık, tehlikeli ve zor ama doğru ve küreye giden yoldur. Birbirinize güvenip tek yolda yürüyeceksiniz. Prens Kevin'in kalbi güm güm atmaya başlamış. Kararsız kalmış. Kolay yolu seçse küreye ulaşamaz, zor yolu seçse tehlikeye atılacaklarmış. Prens Kevin Lina'ya bir bakmış. Lina'nın gözlerinde umut, güven ve cesaret pırıltısı görmüş. Lina baktığını fark ettiğinde cesaret korkuların üzerine gitmek, ilerlemektir demiş. Prens Kevin kararını vermiş. Zor yolu seçmiş. Birlikte köprüyü geçip karanlık vadiye girmişler. Onları orada her yere aynalarla, aynalardan oluşan bir canavar bekliyormuş. Bu yaratık içindeki korkuyu gerçek gibi gösterirmiş. Lina ve Kevin karanlık vadiden geçerken her yeri sis kaplamış. Etraf görünmez olmuş. Bir ses duymuşlar. Korkularını, korkularınızla yüzleşin, cesaretin sınavı burada başlar. Karşılarına dev gibi bir canavar çıkmış. Her yeri aynalardan oluşan, istediğinde insanlara korkularını aynalarda gösteren bir canavar. Bak şimdi demiş canavar. Lina'nın etrafındaki sisler dağılmış. Canavarın üzerindeki aynalarda korkunç bir manzara belirmiş. Krallık, sesinin yanına her yeri yıkılmış. İnsanlar korku içinde kaçıyorlarmış. Babası kral ve annesi kraliçe zincirlenmiş. Gökyüzünün o güzel ela rengi gitmiş, her yer karanlık kaplamış. Canavar, Lina sen geç kaldın. Her yer artık karanlık. Küreyi kurtaracaktın ama korkuların bunu buna geçit vermiyor. O anda Prens Kevin, üzülme Lina, bu gerçek değil. Sakın korkularına yenilme. Yenilirsen o zaman bu hayal değil gerçek olur demiş. Lina canavar gözlerini dikmiş, öyle bağırmış ki, Korkuyorum evet ama korkularıma yenilmiyor, üzerine gidiyorum demiş. Bağırmayla canavarın aynaları bir bir kırılmış. Canavar yok olmuş. Her yer aydınlanmış ve Lina gerçek cesareti yüreğinin derinliklerinde hissetmiş. Bu ikinci bölümümüzdü çocuklar. Devamı diğer videomuzda.